4 gündür Erdemli ilçemizde devam eden Okullar Arası Okçuluk Türkiye Şampiyonası bugün sonuçlandı. 66 ilden 770 sporcu Erdemli ilçemizde misafir ettik. Erdemli Belediyesi olarak Okçuluk Federasyonu, Okul Sporları Federasyonu ile beraber güzel bir şampiyona oldu. Birçok ilimizden birçok öğrencimiz ve velileri Erdemli'mize ziyaret etti. Atış poligonunda gerçekleşen ve rekabetin üst düzey olduğu yarışlarda kazanan tüm öğrencilerimizi tebrik ediyor, başarılarının devamını diliyoruz.
Uluslararası hakemim, World Archery Continental Judge'ım. Burada bu sene okullar arası Türkiye Şampiyonası'nı Erdemli gibi güzel bir ilçede, böyle güzel bir tesiste, Avrupa'nın en büyük atış poligonunda yapıyoruz. Çok güzel bir tesis, çok memnunuz. Umarım buradan nice Mete Gazozlar, Yasemin Anagözler çıkarmayı hedefliyoruz.
Ben Antalya'dan geldim. Klasik yay 13-14 yıldız bayanlarda yarışıyorum. Üçüncü oldum, Türkiye üçüncüsü. Ben çok beğendim atış sahasını. Yani her şey çok güzel. Akademik olmasa bile bir sporda başarı yapmak çok güzel bir şey.
Antalya'dan geliyorum. Klasik erkeklerde atıyorum. Burası hoşuma gitti. Güzel yani. Keyifli bir yer. Ya güzel, stresli oluyor yarışma ama çok keyif veriyor yani.
Çok mutluyum. Torunumun böyle yarışlara katılmasını, organizasyonların böyle olmasını, gençlerin, ondan çok mutluyum. Çok da gururluyum yani. Devamı gelsin isterim hep.
Pardon.
Güzel. Oklarını hızlı tak. Bekle. Çok güzel.